Merhabalar, bugün yine bir YouTube çekiminde beraberiz. Sizin çok sevdiğiniz ve sürekli tarifini Instagram'dan istediğiniz orman meyveli bir crumble yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi orman meyvelerinden seçtim. Bir de çilek ekledim. Aslında siz nasıl arzu ederseniz o meyveleri kullanabilirsiniz. Bu hem bir yaz hem de bir kış meyvesi. Kış meyveleriyle de yaz meyveleriyle de yapabilirsiniz. Un kullanmayacağız. Un yerine badem unu kullanacağım. Biraz tereyağı ve şeker. Daha önce hazırlamıştım. Vişne, böğürtlen, yaban mersini, ahududu, çilek ve frenk üzümüne benzeyen bir cins frenk üzümü. Bunların hepsini hazırlamıştım. Karıştırıyorum. Görüyorsunuz renkleri ne kadar muhteşem. Hepsi de ekşi. Aslında diyete çok uygun meyveler. Normalde crumble yapacağınız zaman çok sulanmaması için şu an bu kısmına birazcık un atacaktık. Ama ben şu an bunu sadece unsuz yapmak istediğim için sadece meyvelerin üzerine hiçbir şey koymadan crumble'ını hazırlayıp birazdan size de göstereceğim şekilde devam edeceğim. Şimdi yavaş yavaş tereyağımızı ben eritmiştim. Ve burada normal rondodan fındık ve badem unu geçirdim. Onu döküp ıslatmak için birazcık eritilmiş tereyağını döküyorum. Zaten biliyorsunuz badem ve fındık yağlıdır. O yüzden çok fazla tereyağı koymadım. Birazcık da şeker. Şeker size kalmış bir şey. Ben yaklaşık gördüğünüz gibi yarım küçük kaseye koydum. Çok fazla şekerli istemiyorum ama siz eğer daha fazla şeker isterseniz kullanabilirsiniz. Bunun içine isterseniz tarçın koyabilirsiniz. Ne bileyim meyvelerin içine limon suyu, portakal suyu da ekleyebilirsiniz. Ben şu an normal sade en yalın haliyle size yapmaya çalışacağım. Biliyorsunuz crumble'ın özelliği hamurunun böyle bir pütürlü gibi olması. Normalde hamur haline getirmiyoruz. Yani öyle cheesecake tabanı gibi yaymayacağız. O yüzden hani böyle küçük küçük parçalar halinde crumble'ın meyvelerin üzerine ekleyeceğiz. Ondan sonra da fırına atacağız. Evet, şimdi şöyle dağıtıyoruz. Ve inanın çok lezzetli oluyor. Sanki badem ezmesi, fındık ezmesi kıvamında oluyor. Dediğim gibi şeker miktarını siz ayarlayabilirsiniz. Bunlar zaten çok sulu meyveler. Dolayısıyla karışınca çok güzel bir lezzet, bir aroma oluyor. İsterseniz tarçın, karanfil tozu, yıldız anason da koyabilirsiniz. Ben dediğim gibi en sade, en yalın haliyle yaptım. Bütün üstünü kaplayacak şekilde crumble'ın malzemesini bol bol ekliyorum.
Evet, ısıtılmış fırında 200 derecede fırınlıyoruz ve üzeri de hafif kızaracak. Yani böyle pembeleşecek. Ondan sonra da fırından alıp lütfen dondurmayla servis yapalım. Crumble'ımız pişti. Bakın kendiniz de görüyorsunuz. Gayet güzel, lezzetli bir görüntüsü var. Dondurmayla veya sade olarak da çok güzel servis yapabilirsiniz. Ya da çok az bir krema çırpıp üstüne koyabilirsiniz. Bence bütün meyvelerle denenebilecek, gerçekten lezzeti doyumsuz, hafif ve içinde un olmadığı için size kendinizi suçlu hissettirmeyecek harika bir yaz tatlısı. Afiyetler olsun.